Son zamanlarda Ayşe Barım ismi medyada sıkça duyuluyor. Özellikle dizi ve sinema sektöründe tekelleşme iddiaları ve Gezi Parkı olaylarıyla bağlantılı olarak tutuklanması gündemin önemli başlıkları arasında yer aldı. Peki kimdir bu Ayşe Barım? Gelin birlikte tanıyalım. Ama önce her zamanki ufak ricamı dile getireyim. Genç ekibimizle yaptığımız içeriklerin devamı için abone olmanıza ihtiyacımız var. Gelin Gloob ailesini hep birlikte büyütelim. Başlıyorum. Ayşe Barım 1970 yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Çocukluk ve gençlik yıllarını bu şehirde geçirdi. Ortaokul ve lise eğitimini o dönemin prestijli okullarından biri olan English High School for Girls'te tamamladı. Eğitim hayatına düşkünlüğüyle bilinen Ayşe Barım lise sonrası Boğaziçi Üniversitesi İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümüne girdi ve buradan başarıyla mezun oldu. Eğitim aşkı bununla da sınırlı kalmadı. Üniversite sonrası Londra'ya giderek 2 yıl boyunca iletişim alanında eğitim aldı ve orada çalışma deneyimi kazandı. Türkiye'ye dönüşünün ardından 1992 yılında medya sektöründe kariyerine başladı. İlk olarak Kanal D, ATV ve Hürriyet gibi büyük medya kuruluşlarında promosyon direktörlüğü ve halkla ilişkiler müdürlüğü gibi önemli pozisyonlarda görev aldı. Bu deneyimler onun sektörde sağlam bir yer edinmesine katkı sağlamıştı. 2002 yılına gelindiğinde Ayşe Barım'ın girişimcilik ruhu ortaya çıkmıştı. ID İletişim adlı menajerlik ajansını kurdu. Bu ajans sanatçılara menajerlik ve basın danışmanlığı hizmetleri sunmanın yanı sıra sosyal medya yönetimi ve dizi ile sinema projelerine basın ilişkileri hizmeti de veriyordu. Kısa sürede sektörde tanınan ve saygın bir konuma gelen ID İletişim birçok ünlü ismin tercihi oldu. Bu ünlü isimler televizyonu açtığımızda ilk karşımıza çıkan isimlerdi genelde. En çok izlenen dizilerin başrol oyuncularıydı hepsi. Ayşe Barım'ın menajerliğini yaptığı isimler arasında Serenay Sarıkaya, Hazal Kaya, Ezgi Mola, Hande Erçel, Halitergenç, Birce Akalay, Fahriye Evcen ve Pınar Deniz gibi Türkiye'nin önde gelen oyuncuları bulunuyor. Bu isimlerle kurduğu profesyonel ilişkiler onun sektördeki etkisini ve başarısını daha da pekiştirdi. Özellikle Serenay Sarıkaya ile olan iş ilişkisi medyada sıkça gündeme geldi. İddialara göre Ayşe Barım'ın Serenay Sarıkaya ile Mert Demir'in reklam ilişkisi yaşaması için bir iş adamından yüklü miktarda para aldığı öne sürüldü. Ancak hem Ayşe Barım hem de Serenay Sarıkaya bu iddiaları kesin bir dille yalanladı ve hukuki yollara başvurdu. Ayşe Barım'ın tek suçlandığı konu medyada tekelleşme iddiaları değil. 2013 yılında gerçekleşen Gezi Parkı olaylarına iştirak ettiği iddiasıyla da gündeme geldi. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından başlatılan soruşturma kapsamında Türkiye Cumhuriyeti hükümetini ortadan kaldırmaya veya görevini yapmasını engellemeye teşebbüs etmek suçlamasıyla gözaltına alındı ve ardından tutuklandı. Soruşturma sürecinde firari sanık Mehmet Ali Alabora ile Gezi Parkı olayları kapsamında bir bildirinin yayınlanıp yayınlanmaması konusunda fikir alışverişinde bulunduğuna dair telefon kayıtları tespit edildi. Ayrıca Barım'ın Gezi Parkı davasının sanıklarından Osman Kavala ve Çiğdem Mater Utku'yla yoğun iletişim halinde olduğu ve menajerliğini yaptığı sanatçıları Gezi Parkı detaylarına katılmaları için yönlendirdiği iddia edildi.
Savcılıktaki ifadesinde Ayşe Barım, Gezi Parkı eylemlerinin başlangıcında bazı oyuncularla birlikte parka gittiklerini ancak burada herhangi bir organizasyon veya yönlendirme yapmadığını belirtti. Ayrıca Gezi Parkı'nda okunan bildirilerin kim tarafından hazırlandığını bilmediğini ve oyuncularını bu tür eylemlere katılmaları için teşvik etmediğini savundu. Öte yandan soruşturma kapsamında oyuncular Halit Ergenç, Bergüzar Korel, Mehmet Günsür, Ceyda Düvenci, Nejat İşler, Rıza Kocaoğlu ve Nehir Erdoğan'ın tanık sıfatıyla ifadesi alınmıştı. Ayşe Barım'ın tutuklanması talebiyle savcılığın nöbetçi hakimliğe gönderdiği sevk yazısında Ergenç ve Kocaoğlu'nun Alabora ile olaylar sürecinde irtibatları olduğu, birlikte eylem görüntüleri bulunmasına rağmen irtibatlı olmadıklarına dair beyanda bulunmaları nedeniyle yalan tanıklık suçundan ayrıca soruşturma başlatıldığı belirtilmişti. Oyuncu Halit Ergenç, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen soruşturma kapsamında tanık olarak alınan ifadesinde Ayşe Barım'ı 2000'li yılların başından beri tanıdığını belirterek Barım'la tanışma sebebim o tarihlerde menajerlik firması aramam ve bu firma kapsamında meslek hayatıma devam etmek istediğimdir dedi. Ayşe Barım davasında adından bahsedilen bir diğer oyuncuysa Deniz Işın. Işın mağdur sıfatıyla ifadeye çağrılmıştı ve bu konuda Barım'ı destekleyen oyunculara kızarak kadın dayanışması istediğiniz kadın yüzünden kaç tane kadın oyuncunun hakkına girildiğini düşündünüz mü hiç? Kendisi bizzat işlerime engel olmaya kalktı. Tanıdığım birçok yetenekli kadın oyuncunun önünü kesti. Eğer bir mafyalaşma varsa kadın ve insan hakları savunucusu olarak en çok sizin ses çıkarmanız gerek. Kime kimi peşkeş çekti bilemem ama şaşırmam. Sırası geldi diye delirmeyin, elbet kokusu çıkacaktı demişti. Tutuklanmasının ardından sosyal medyada Ayşe Barım hakkında çeşitli yorumlar yapıldı. Kimi kullanıcılar onun sektördeki etkisini ve başarısını överken kimileri de hakkındaki suçlamalar nedeniyle eleştirilerde bulundu. Özellikle dizi ve sinema sektöründe tekelleşmeye neden olduğu ve kendisine karşı çıkan oyuncuları piyasadan uzaklaştırdığı yönündeki iddialar sosyal medyada tartışma konusu oldu. Şu anda Ayşe Barım tutuklu olarak yargılanma sürecini bekliyor. Hakkındaki suçlamalar ve iddialar yargı sürecinde değerlendirilecek. Sektördeki birçok kişi ve çalıştığı sanatçılar bu süreci yakından takip ediyor ve gelişmeleri merakla bekliyor. Ayşe Barım'ın hayatı medya ve sanat dünyasında önemli bir yer tutuyor. Son dönemde yaşadığı hukuki süreçler onun isminin daha uzun süre gündemde kalacağını gösteriyor. Ben Hande Kızılörs, izlediğiniz için teşekkürler.